Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Android cep telefonlarında Google Asistan'ı nasıl kapatabileceğimizi öğreneceğiz arkadaşlar. Android telefonlarda bazen Google Asistan gerçekten büyük problem olabiliyor. Özellikle oyun oynarken bu büyük sıkıntılara sebep olabiliyor arkadaşlar. Bu nedenle de ister Google, yani isterseniz Google Asistan'ı kapatmak için, isterseniz de Google Asistan'ı açmak için bu rehber videoyu izleyebilirsiniz. Aslında oldukça basit. Basit ama etkili bir yöntemimiz var. Bunun için yapmanız gereken Google Chrome veya farklı bir tarayıcı değil, orijinal Google'un kendi uygulamasına giriş yapmanız gerekiyor. Şuradan Google'ın kendi uygulamasına girdikten sonra sayfanın en sağ üstünde şöyle profil fotoğrafınızı göreceksiniz. Buraya tıkladıktan sonra şurada ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmını açtığınızda zaten şurada Google Asistan'ı göreceksiniz. Buna bir defa tıkladıktan sonra OK Google ve Voice Match, buna tıklayın. Bunu bir kapatın. Bu OK Google veya OK Google dediğinizde açılan arkadaşlar Google Asistan'ı kapatır. Bir de bunun dışında şunu da kapatmanız lazım. Yine aynı sayfadayken şu genel ayarlar kısmını bulun ve Google Asistan'ı tamamen kapatın arkadaşlar. Yine açmak için de aynı yöntemi uygulayabilirsiniz. Google'ın şunları bir kapatalım. Google'ın kendi uygulamasına girin. Sayfanın sağ üst köşesinde bulunan kendi profilinize tıklayın. Ayarlar, Google Asistan, şuradan genel kısmından, genel ayarlar kısmından Google Asistan'ı açın. Geri gelin. Ardından OK Google ve Voice Match uygulamasını açın. Ve artık Google Asistan'ı bu şekilde açıp kapatabileceğinizi öğrenmiş oldunuz. Evet, benim zaten bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.